Oğlum kaptan pilotunuz konuşuyor. Dinleyin lan. Şimdi beyler, bu adaya bu uçağı ben düşürmedim. O ipne otomatik pilot düşürdü. Burada 8 tane erkekle kalmaya meraklı değilim. Kadın yok diye salak salak konuşmaya başladınız. Yok kaptanım uçağa gerek yok, birlikte de uçarız falan filan. Oğlum bak, hayatta kalmaya çalışıyoruz ama erkeklik her şeyden önemli. Aklınızı alın.
Kaptanım.
Canım. Oğlum öyle gelme diyorum sana. Ben de kendimde de değilim.
Maymunlar Nevzat abi kaçırmış.
Yine mi Nevzat abi ya?
Yazık adama ya.
Benzediği için almışlardır. Reşat abi çıkar şu taytı, gözünü seveyim. Beni böyle etkileyemezsin abi.
Belli olmaz oğlum.
Nike Pro taytı nereden buldu bu, anlamadım ki. Bak iyice şaşırmaya başladınız ha. Ercan sabah Murat'a evlenme teklifi etti ya. Kokonatın içine yüzük koymuş. Yok resmi bir şey olsun istiyorum. Ferhat desen sahilde kumdan yaptığı kadın üzerinden kalkmıyor. Git kaldır lan şunu. Çakıl taşını deldi herif ya.
Kaptanım.
Canım. Oğlum öyle gelme.
Muz ister misiniz kaptanım?
Eline ne oldu lan senin?
Odun tuttum kaptanım.
Nasıl tuttuysan odunu. Şansımıza koyayım. 9 aydır bir tane gemi geçmedi şurada ya. Biraz daha kalırsak birbirimizi...
Kaptanım.
Gel şu çizgiden öp gel. Gel kimse görmeden.